Birlikte ne her neyse. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz. Ve konuma başlayalım. Hayır git. Sen kimsin? Evimin önünde durma. Kendimi geliştirdim arkadaşlar. Hayvan aldım. Ondan sonra hayvanıma şapka taktım. Saçımı boyadım. Sonra evimin yerlerini çikolata. Ondan sonra böyle şu duvarları da yapacaktım ama 3 tane elmas istiyor. Gördüğünüz gibi benim 2 tane elmasım var. Bu ne ya? Bunu kim değiştirdi? Ben buna bakıyordum. Roketli kaplumbağaya bakıyordum ben. Neyse şuradan bir yemek yiyeyim. Nam. Farklı farklı şeyler geliyor her bastığımda. Ama 3 el şansıma 3 tane şey çıktı. Kek çıktı. Bir sürü değişen yerler var. Oyun güncellendi falan filan derken oradan kaydırıp bak Cemile'me bağladık. Her neyse şunu bir açalım. İnşallah bir tane bile altın çıkmaz yani. Çıkmayacağını ben biliyorum. Bu ağaç kutusu zaten. Bakın üstündeki ağaç resminden de belli. Ağaç veriyor sana. O ağaçlar ne işe yarıyor derseniz de ben şu anda Noel'le ilgili hiçbir kıyafetim yok ya. Çünkü kıyafet yerinde bende Noel kıyafetleri açık değil. O ağaçlar böyle bir sürü olursa ben o Noel kıyafetlerini alabileceğim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Robot alanından bakalım. Bakın robot değişti falan filan falan derken şu köpek yerinden de ona şey bağladılar. Kuaförde saçımı boyattım. Şöyle bir yer geldi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. İçine girdik. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar. Ben bu yeri çok seviyorum. Gelin bakalım.
Burada hayvanınızı uyutabilirsiniz. Banyo yaptıracağız. Yemek yedireceğiz. Su bir içsen. Ben daha hayvanımla ilgili hiçbir şey almadım. O yüzden buradan içtiriyorum suyu. Gelin bakın size bir de şunu göstereceğim. Bakın şuradaki beyaz yere girdik. Hop, girdik şu anda. Böyle bir yerden çıktık. Buradan da böyle çok değişik bir yer derseniz. Evet, değişik bir yer. Ama burada kaydırak var. Oturduk, kaydık. Geri buraya geldik. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Buradan şu geyik kıyafetini de alabiliyorsunuz. Falan filan. Burada buzdolabı var, tuvalet var, çeşme var. Bakın çok fazla eşya var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ben o ağacın tepesine çıkabiliyorum. Şu ortadaki ağacın tepesine çıkacağım. Tabi o ağacın tepesine çıkmak için önce bir kaydırağa çıkmak gerek. Hadi bakalım. Buraya çıktık. Bu ağaca sıçradık. Ağacın tepesine kaydırgıbak yaptık. Neyse. Gel lan bicirik. Hoppala. Maymun olmanın faydaları. Hemen gelmiş ya. Gel gel. Duş mu yapmak istiyorsun? Nerede o oğlan? Gel şurada. Hayır, burası çıkış. Burası. Gel bakalım. Sana banyo yaptıralım biz bir. Bol bol banyo yap sen. Ne istiyorsun? Başka bir şey istiyor mu? Hayır, tamam, gel o zaman. Gidiyoruz. Bir şey istediğinde söyle, seni buraya getireceğim. Burada içip içip yatarsın. Yiyip içip yatarsın. Banyo edersin falan işte. Hemen dondurmacının yanında bir de şöyle bir yer geldi. Güncellemenin geldiği videoyu ben çektiydim ama şimdi Böyle tekrar çekiyorum o videoyu izlemeyenler için. Böyle atlama yeri falan filan var işte, böyle böyle. Saçma değişik bir güncelleme. Ama eğlenceli de. Saçma yönü var, eğlenceli yönü var. Her türlü bence yani. Saçma da eğlenceli de. Şunu ben bir yıkatayım. Pis pis kokuyor çünkü. Her neyse, bu espriyi yapmadım sayın. Yıkan. Ben yıkanmak demiyor muydum işte, yıkan. Yıkanacağım diyor, yıkana basıyorum, yıkanmıyor. Yıkan bacım, yıkan. Evet, doğru. Seni internetsiz yıkatamıyordum. Her neyse, bağlanır önce ben size dönerim. Ayrıca arkadaşlar bakın, şu insanları silin. O, hani ben size oradan yıkatıyorum, oradan içiriyorum, yatırıyorum dedim ya. O kısmı uzaktan bakınca bakın nasıl penguene benziyor. Derken girdi bakalım. Burası benim evim. Evet, okla gösteriyor. Akşam gezisine çıkacağım. Hediye mi aldım kardeşim, ne yapayım? Fotoğraf çekinelim. Bir dakika. Bir dakika. Hemen. Tamam.
Hı. Tamamdır. Çektik. Onayla. Ve WhatsApp'a gönder. Çok kolaydı. Bakın arkadaşlar, şunları gönderdim ben. Şu yanımdaki Zeynep isimli olan benim arkadaşım. Annemin arkadaşının kızı. Yani benim arkadaşım. Yapma lan banyo falan. Neler oluyor? Bağlantı gitti lan. Arkadaşlar. Neler oluyor? Neler oluyor? Hayır, neyse. Oralara hiç girmiyoruz. Hı, aa gitti. Aa geri geldi. Şuraya bir girelim. Merak ettim nasıl bir evmiş de burası. Garip bir eve benziyor. Bu evi gezeceğiz. İşte gezeceğiz. Bakın burada şey var. Şurada iki dolap var. Burada uçan koltuk var. Burada bunu koymuş nedense. Burada bu var. Burada bu var. Her neyse, çok saçma. Gelin bakın burada bu var falan. Burada da herhalde kendi odası var. Oturma odası. Burası da sohbet odası. Burası kendi yatak odası. Hayır, burası yatak odası bence. Dayım ne yaptın sen ya? Ya. Çık bu evden, çık. Kaybolacağız.
Boki yürü git lan. Adamın ismi Boki yalnız. Yanlış anlamayın da. Arkadaşlar birazcık uykum geldi. Uyuyacağım. O yüzden hepinize iyi geceler. Bu arada videoya like atmayı, abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.